Herkese merhabalar. Bugün size Xiaomi'nin Redmi Pad SE modelinin kutu açılımını yapacağız. Hep birlikte bakalım. Gayet güzel bir kutu içerisinde. İnce şeffaf bir kılıfın içerisine koymuşlar. Biz gri olanını tercih ettik arkadaşlar. Buna zaten kılıf takarak kullanmayı düşünüyoruz. Evet, şarj aletiyle birlikte yanında da göndermişler. Evet, iğnesi de var. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi de var arkadaşlar içerisinde. Kalem kullanımına uygun arkadaşlar.